Tarih boyunca pek çok gizemli örgüt dünyanın kaderini şekillendirdi. Peki bu örgütlerin amacı neydi ve neye hizmet ediyorlardı? Bu topluluklar hakkında pek çok komplo teorisi olsa da gerçek amaçları hala gizemini koruyor. Bu videoda Thule Cemiyeti'nden Thuggee Tarikatı'na, Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nden Pisagor Tarikatı'na ve Majestic 12 örgütüne kadar 5 sır dolu bu topluluğu sizler için hazırladım. Hazırsanız başlayalım o zaman. Öncelikle bu içerikleri hazırlarken yoğun bir araştırma ve mesai harcadığımı belirtmek isterim. Sizlere tarihte yaşanmış gizemli olayları mümkün olan en sade ve anlaşılır haliyle sunmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlemeye başlamadan önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zira bu konu çok gizemli ve çok uzun. Şimdi çayınızı hazırlayın ve konumuza geçelim. Dünya var olduğundan beri insanlık sayısız medeniyet kurdu ve her medeniyet kendi inançları, ritüelleri ve gizemli yapılarıyla dikkat çekti. Tarih boyunca toplumların gölgelerinde gizlenmiş ve karanlık güçlerle bağdaştırılan yapılar her zaman var oldu. Peki bu gizli tarikatlar kimlerdi? Amaçları neydi? Ve insanlık üzerindeki etkileri nasıl oldu? Bu sorulara cevap bulmak için yüzyıllar öncesinden günümüze kadar süren bir yolculuğa çıkacağız. Bir yere ayrılmayın çünkü birazdan belki de çoğunuzun ilk defa duyacağı bilgileri paylaşacağım sizinle. Listenin bir numarasında olan Nazi Almanyası'ndan Türkiye'ye kadar uzanan ve en gizemli tarikatlardan biri olan Thule Cemiyeti ile başlıyoruz. İlk olarak 20. yüzyılın başlarında Almanya'da kurulan ve Nazi Almanyası'nın doğuşuna zemin hazırlayan Thule örgütüyle başlayacağız. Çünkü bu örgütün mistik inançları ve politik etkileri tarihin karanlık bir dönemine ışık tutuyor.
1918 yılında Almanya'nın Münih şehrinde kurulan Thule örgütü adını eski bir İskandinav efsanesinden alıyor. Bu örgüt Aryan ırkının üstünlüğüne inanmış ve eski Alman inancının yeniden doğuşunu hedeflemişti. Thule örgütünün kurucusu olan Rudolf von Sebotendorff ile tanışın. Sebottendorff, okültizm ve mistisizme büyük bir ilgi duyuyordu. Bu tarikatın kurucusu olan Sebottendorff'un oldukça gizemli ve hatta Türkiye'ye kadar uzanan bir hayat hikayesi var. Thule Cemiyeti okült temellere dayanan bir topluluk olarak sayısız komplo teorisinin merkezinde yer alan gizemli bir örgüt haline geldi. En ilgi çekici teorilerden biri bu örgütün dünya dışı varlıklarla temas kurduğu inancıdır. Nazilerin sahip olduğu ileri teknolojinin aslında uzaylılardan geldiğine inanan birçok kişi var. Çünkü bu örgütün gizli ritüelleri ve mistik ayinleri bu inancı daha da pekiştiriyordu. Efsanelere göre Thule Cemiyeti'nin üyeleri sadece dünya dışı varlıklarla değil, aynı zamanda boyut atlama, zamanda yolculuk ve görünmezlik gibi birçok esrarengiz konular üzerinde de deneyler yapıyordu. Thule örgütünün keşfetmeye çalıştığı teknoloji günümüzün çok ötesine geçtiği söylenen kayıp Atlantis ve Mu uygarlığının sahip olduğu daha da gelişmiş bir teknolojiydi. Thule örgütü geçmişin derinliklerinde kaybolmuş olan Atlantis ve Mu uygarlığının efsanevi ileri teknolojilerini arayarak insanlık tarihinin bilinmeyen sırlarını açığa çıkarmayı amaçlıyordu. Bu antik medeniyetlerin günümüzün teknolojik imkanlarının çok ötesinde, neredeyse sihirli sayılabilecek bir bilgi ve beceriye sahip oldukları rivayet edilmekteydi. İşte Thule örgütünün asıl varoluş amacı tam da bu kısımda başladı.
Yüzyıllardır süregelen bir söylentiye göre eski zamanlarda yaşanan büyük felaketlerden sonra daha da gelişmiş bir ırk yeryüzünden kaçıp Ultima Thule adlı gizemli yeraltı bölgelerine yerleşti. Bu yeraltı medeniyetinin binlerce yıl boyunca kendi teknolojilerini ve kültürel bilgilerini geliştirdiği, hatta zaman zaman yüzeye çıkarak insanlık tarihine gizli müdahalelerde bulunduğu iddia ediliyor. Bazı araştırmacılar ve teorisyenler bu yeraltı medeniyetinin dünya dışı teknolojilere sahip olduğunu ve UFO'lar olarak bilinen hava araçlarını icat ettiğini altını çiziyorlar. Son yıllarda sıkça karşılaştığımız UFO videoları pek çok kişi tarafından yer altında yaşayan ve oldukça gelişmiş bir teknolojiye sahip olduğu öne sürülen medeniyetlerle ilişkilendiriliyor. Kulağa biraz komik geliyor olsa da sonuçta bu bir komplo teorisi. Evet, devam ediyorum. Ultima Thule adını taşıyan bu yeraltı medeniyeti hakkında bilgi sahibi olan ilk kişilerden biri ise Rudolf von Sebottendorf'tu. Ultima Thule, genellikle Kuzey Avrupa'da, özellikle İskandinav mitolojisi ve Antik Yunan coğrafyasında dünyanın sonu olarak tanımlanan uzak ve mistik bir yerdi. Sebottendorff bu yeraltı dünyasına ulaştığında Almanya'yı en gelişmiş teknolojiyle donatabileceğini düşünüyordu ve kendi söylediklerine göre bu mistik dünyaya adım attığında eski çağların bilgi ve gizemleriyle karşılaşmıştı ve Sebottendorff bu yer altından döndükten sonra Thule örgütünü kurmaya karar verdi. Thule Cemiyeti'nin sembolü olan kara güneş sembolü ise daire içinde yer alan 12 eşit aralıkta düzenlenmiş bir dizi radyal çizgiden oluşuyor. Thule örgütünün kara güneş sembolü özellikle Nazi Almanya'sında önemli bir işaretti. Ancak bu sembolün kökenleri yalnızca 20. yüzyılda değil, çok daha derin bir geçmişe uzanıyor. Bazı teorilere göre kara güneşin kökeni binlerce yıl öncesinde mitolojik olarak kayıp kıtalar olan Mu ve Atlantis'e kadar uzanıyor. İlginçtir ki Sebottendorff'un bu yer altından bahsettiği tarih ise 1910 yılıydı ve daha da şaşırtıcı olan ise o tarihte Sebottendorff'un İstanbul'da olmasıydı. Şaşırdınız mı bilmiyorum ama İstanbul'un bir efsaneler şehri olduğunu bilmeyenimiz yok sanırım. Daha da derine inersek İstanbul'un altında gizemli ve bambaşka bir dünya daha var. Sebottendorff İstanbul'un yeraltı tünellerinden birinde bir başka boyuta açılan gizli bir geçit bulmuş olabilirdi. Az sonra bu ihtimaller üzerinde duracağım. Bu arada konu İstanbul'un gizli tünellerine gelmişken yakın zamanda yayınlamış olduğum bu videomu izleyebilirsiniz.
Şimdi Rudolf von Sebottendorf'un hayat hikayesine götüreceğim sizleri. Sebottendorff, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı lehine bir takım hizmetlerde bulunmuştu. 1913 yılında Almanya'ya geri döndü ve 1918 yılında önce Thule Cemiyeti, ardından da 1919'da Alman İşçi Partisi'ni kurdu. Tam da bu sıralarda Adolf Hitler Alman istihbaratı tarafından bu partinin içerisine casus olarak yollanmıştı. Fakat Hitler kısa sürede partinin fikirlerinden etkilendi ve Sebottendorff'un katkılarıyla partinin başına geçirildi. Ama her ne olduysa Adolf Hitler bir gece tüm komutanları ve okült kaynaklarla ilgilenen herkesi öldürme emri vermiş ve bunların içinde Sebottendorff da vardı. Fakat Rudolf von Sebottendorff bu katliamdan kurtulmayı başarmıştı. Bazıları Sebottendorff'un Uzun Bıçaklar Gecesi'nde öldürüldüğünü zannediyordu. Fakat o İstanbul'a kaçmıştı ve Şefik Hüsnü takma adını kullanıyordu. Zaten kendisine savaşlarda gösterdiği faydalar dolayısıyla Türk vatandaşlığı verilmişti. Sebottendorff'un 1945 yılında tabancayla kendini vurarak ve boğaza atlayarak intihar ettiği ortaya atılsa da 1957 yılında Adana'da bir otelde kaldığı belirlenmişti. İddialara göre von Sebottendorff 1945 ile 1957 yılları arasında Türkiye'de görünmeyen eller tarafından korundu ve İstanbul Teşvikiye'de yaşamış, Türkiye'nin önde gelenleriyle dostluklar kurmuştu. İngilizler 1945'te Almanya teslim olunca Baron intihar etti diyorlardı. Oysa Baron'un öldüğü söylenen tarihten 12 yıl sonra bir başka soyadıyla 1957 yılında Balıkesir'den Antalya'ya gelen 3 kişilik bir Alman heyetinde yer aldığını, Antalya'da 2 gece Cumhuriyet Oteli'nde kalarak Adana'ya geçtiğini ve böylece Sebottendorff'un 1945 ile 1957 yılları arasında Türkiye'de görünmeyen ellerce korunduğu iddiaları ortaya atıldı. Kimilerine göre ise 1965 yılının Aralık ayında İstanbul Üsküdar'daki Doğancılar Parkı'nda kimsesiz bir şekilde donarak hayatını kaybetmişti. Belki Ki daha önce Magi filmini izleyenler hatırlayacaktır. Filmde Sebottendorff Hitler'in büyücüsü olarak geçiyor. Fakat Hitler güçlenince Sebottendorff hariç diğer büyücülerini öldürüyor. Türkiye içerisinde olan bir bölgede saklanıp Hitler'e bir büyü içeren gizemli bir ses kaydı gönderiyor. İddialara göre Hitler daha piyasada yokken kendisi Hitler gelmeden önce diye bir kitap yazmıştı. Hitler başa gelince tekrar bu kitabı yayınladı ve Hitler kendisini sürgüne yolladı. Sebottendorff Hitler'i alıp Thule tarikatının içerisinde bizzat kendisi yetiştirmiş, ona büyücülüğü ve astrolojiyi öğretmişti. Hitler'in bu konulara ilgili olduğu zaten biliniyordu. Araştırmacı ve komploculara göre Hitler'in iktidara gelmesini Thule tarikatı sağlamıştı. Ses büyüsüyle insanları kitleler halinde peşinden sürüklemesinin sırrı da buydu. Sebottendorff'un İstanbul'da kapalı çarşının altındaki gizli bir geçit kapısını bularak başka bir boyuta geçtiği iddiası hem fantastik hem de ürpertici bir hikaye olarak anlatılır. Bu teoriye göre dünyanın birçok yerinde boyut kapıları bulunmakta ve bu kapılardan biri de kapalı çarşının altında yer almaktadır. Sebottendorff'un ezoterik bilgi ve becerileri sayesinde bu geçidi bulduğu ve kullanarak başka bir boyuta geçtiği ileri sürülüyor. Bu teorinin gerçekliği tartışmalı olsa da insan zihnini düşündüren pek çok yönü bulunuyor. Çok değil, bundan 2 ay önce sosyal medya bir iddia ile çalkalandı. İddialar Thule tarikatının İstanbul'da bir ayin yapacağı söylentileriydi. Bu söylenti İstanbul'da yaşayanlar ve komplo teorisyenleri arasında büyük bir yankı uyandırdı. İddialara göre Taksim Meydanı'nda her yıl belli gecelerde Thule örgütünün üyeleri gizli bir ayin düzenlemektedirler. Bu ayinlerin amacı kadim güçleri uyandırmak ve dünyayı kontrol altına almak için enerji toplamak olarak biliniyor. Elbette bu iddiaların gerçekliği tartışılmaya açıktır. Ve listenin 2 numarası olan Thuggee tarikatıyla devam ediyoruz. Yeşilçam'dan aşina olduğumuz Ali Baba ve 40 Haramiler filmini hemen hemen herkes izlemiştir. 40 tane adam insanları yağmalayarak bir mağarada yaşar. Peki bu hikayenin gerçek olabileceğini düşündünüz mü? Hindistan'ın derinliklerinde 480 yıl hüküm sürmüş Thuggee tarikatıyla tanışın.
Thuggee tarikatı da diğer tarikatlar gibi benzer korkular yaymıştı. Onlar sözde tanrıça Kali'ye adanmış bir ölüm tarikatıydı ve binlerce insanı ritüelleri için kurban ediyorlardı. Thugee'lerin bu adı almasının sebebi insanları yalnızca para için öldürmeleriydi. Yüzyıllarca Hindistan yollarını dolaşıp yolculara yaklaşarak güvenlerini kazanıyorlardı. Öldürdükleri insanları gömer ya da çukura atıp giderlerdi. Ancak her şeyi tuhaf ritüellerine göre yaparlardı. Hatta kusse denen mezar kazmakta kullandıkları kazmalar bile onlar için kutsaldı. Aşırı batıl inançlıydılar ve hangi yoldan gideceklerine, kime saldıracaklarına bile işaretler ve alametlere göre kararı verirlerdi. Tarikat üyeleri çoğunlukla bellerine bağladıkları rumal isimli bir kuşak benzeri kumaş ile masum insanlara yaklaşıyor ve onları boğarak öldürüyordu. Tarihi kaynaklardan edinilen bilgiler 1350 yıllardan 1830'lu yıllara kadar varlığını devam ettirmiş ve İngilizlerin yoğun çabası sonucu kökleri kazınmıştır. Yok edilene kadar 2 milyondan fazla kişiyi katlettiği söylenen örgütün bilinen en tehlikeli lideri Behram'dı. Asıldığında yüzlerce cinayetten suçlu bulunmuştu. Behram'ın tek başına 125 kişiyi, toplu olarak ise 931 kişiyi beyaz ve sarı renkli kumaş parçalarıyla öldürdüğü biliniyor. Hatta daha da ilginci öldürdüğü kişilerden 12'sini yediği bile söylenmektedir. Boğarak öldürdükleri insanların kanlarını vahşi bir şekilde sonradan akıtırlardı. Önce kurban ettikleri kişilerin karınlarını deşerler, daha sonra da cesetleri parçalarlardı ve bu parçaları bulundukları alanda toprağın altına gömerlerdi. Bu vahşi tarikatın lideri Behram sadece akıl almaz bir seri katil değildi. Bunların yanında ismini telaffuz edemeyeceğimiz suçlar, araba çalma ve hırsızlık konusunda da hatırı sayılır rakamlarda vukuatları vardı. Yüzyıllar boyunca Thuggee tarikatı Hindistan'ın karanlık tarihinde gerçek bir korku kaynağı olmuştu. Behram gibi liderlerin acımasızlığı ve ritüel cinayetler bu tarikatın nedenli korkutucu olduğunu gözler önüne seriyor. Biz insanların masallar ve mitlerle avunduğu bu dünyada gerçeklerin çoğu zaman hayal gücünü bile aştığını unutmamak gerekiyor. Thuggee tarikatı tarih boyunca binlerce masum insanın hayatına son vermiş ve ardından dehşet ve korku dolu bir miras bırakmıştı. Ve listemizin 3 numarasında belki de çoğunuzun ilk defa duyacağı bir tarikat. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti. Modern dünyanın belki de en gizemli tarikatlarından biri. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti.
1832 yılında Yale Üniversitesi'nde kurulan bu gizli toplum, Amerika'nın en elit kesimlerinin arasından üyeler seçerek güç ve etkilerini artırmıştı. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti ilk başta basit bir öğrenci topluluğu gibi görünse de, üye profilinin yüksek olması nedeniyle sürekli komplo teorilerinin merkezinde yer almaya başladı. Yale Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisi olmak, cemiyete üye olabilmenin doğal bir şartıydı. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti, Pledge adını verdikleri adayları onlar 3. sınıftayken belirliyor. Öğrenciler aday olmaya layık görüldükten sonra onlara bir yıl boyunca izlenecekleri söyleniyor. Adaylar 4. sınıfa geçtiğinde uygun görülürse cemiyetin bir üyesi haline geliyor. Ancak tüm son sınıflar Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'ne üye olamıyor ve her yıl sadece 15 üye kabul ediliyor. Cemiyetin en temel amaçlarından biri üyelerini iktidar pozisyonlarına getirmek. Bu nedenle üyeler henüz öğrenciyken bile liderlik misyonu aşılanıyor. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli yönetim kademelerinde cemiyetin üyeleri yer alıyor. Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin sembolü adına uygun bir şekilde iki çapraz kemikli bir kuru kafadır. Ancak sembolün altında bulunan 322 sayısının ne anlam ifade ettiği tam olarak bilinmiyor. En yaygın görüşe göre bu sayı Büyük İskender'in öldüğü M.Ö. 322 yılını işaret ediyor. Bu cemiyete henüz öğrenci olan yeni üyelere şövalye, mezun üyeler ise patrik olarak isimlendiriliyor. İddialara göre 1960'lı yıllarda iki Yale öğrencisi ormanda buldukları bir geçit vasıtasıyla Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti'nin camı dahi olmayan binasına girmeyi başarmış. Ancak öğrencilerin aktardığı kadarıyla binada çeşitli mabetler, ritüel malzemeleri ve kuru kafalar bulunuyor. Kuru kafaların bulunduğu alanda bir adet taç, kalem ve bir asa olduğu bilgisini veriyorlar. Şimdi sıkı durun. Bu gizemli tarikat hakkında ortaya atılan en ilginç iddia ise Mimar Sinan'ın kafatasının çalmış olabileceği iddiasıydı. Osmanlı İmparatorluğu'nun baş mimarı Mimar Sinan'ın 1588'deki ölümünden sonra birçok söylenti ortaya atıldı. Mimar Sinan'ın dehası 49 yıllık mimarlık kariyerinde tam 375 esere imza atarak adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Eserlerinde kullandığı matematik formülleri ve fizik kuralları zamanın ötesinde bir anlayışa sahip olduğunun kanıtıdır. Bu sıra dışı başarı onun hakkında birçok söylentinin ortaya çıkmasına neden olmuştu ve hatta bazı tarihçiler Mimar Sinan'ın Türk olmadığını bile öne sürüyordu. 1900'lü yılların başlarında Mimar Sinan'ın kökeni hakkında ortaya atılan bu iddialar kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı. Fısıltılar kulaktan kulağa yayılırken insanların aklında tek bir soru vardı. Bu büyük deha gerçekten de Türk müydü?
Bu merak 1935 yılında Mimar Sinan'ın mezarının resmi bir kararla açılmasına kadar devam etti. O yılın bir sabahında Mimar Sinan'ın mezarının başında toplanan kalabalık nefeslerini tutmuş tarihi anı izliyordu. Mezar açıldığında içeriden çıkanlar bu büyük mimarın Türk olduğuna dair şüpheleri ortadan kaldırmıştı. Ancak mezardan çıkanlar sadece bu soruya cevap vermekle kalmadı. Başka bir gizemin de kapısını araladı. Mezarın açılmasıyla birlikte Mimar Sinan'ın kafatasının yerinde olmadığı fark edildi. Bu durum yeni ve daha da karmaşık bir sorunun doğmasına yol açtı. Mimar Sinan'ın kafatası neden yoktu ve nereye gitmişti? Bu esrarengiz olay Mimar Sinan'ın hayatının ardındaki sır perdesini daha da kalınlaştırdı. Bu olay tarihçiler ve araştırmacılar için yeni bir merak konusu haline geldi. Bu esrarengiz kayıp tarih meraklılarının ilgisini çektiği gibi birçok spekülasyon ve komplo teorisine de yol açtı. Bu teorilerden en ilginçlerinden birisi ise Mimar Sinan'ın kafatasının Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti tarafından çalınmış olabileceği ihtimaliydi. Bu teoriyi savunanlara göre bu cemiyet, dünya üzerindeki önemli tarihi figürlerin kalıntılarını toplama ve bu kalıntılar üzerinde güç kazanma inancına sahipti. Mimar Sinan gibi büyük bir mimarın kafatası cemiyet için sembolik ve manevi bir değere sahip olabileceği düşünülüyor. Kafatasının Kuru Kafa ve Kemikler Cemiyeti ile bağlantılı olma ihtimali ise bu esrarengiz kayboluşun ardındaki sır perdesini daha da derinleştiriyor. Pisagor'u hepimiz ünlü bir Yunan matematikçi olarak tanıyoruz. Ancak Pisagor'un yaşamı ve takipçileriyle ilgili bilinenler bunun çok ötesinde. Pisagor hem matematikçi, hem filozof hem de mistik bir liderdi. Pisagor'un takipçileri Pisagorcular olarak bilinirlerdi ve sayılara mistik özellikler atfederlerdi. Pisagor grubuna yeni katılan birinin tam olarak kabul edilmesi için 5 yıl boyunca konuşmaması gerekirdi. Bu, grubun sırlarının korunmasını sağlamak amacıyla uygulanan ilk kuraldı. Pisagorcular vejeteryandı, et ve balık yemezlerdi ve fasulyeye dokunmak ya da fasulye yemek kesinlikle yasaktı. Günlük yaşamlarında bile belirli ritüellere uyarlardı. Örneğin önce sağ ayakkabılarını giyerler ve herkesin yürüdüğü yollardan yürümezlerdi.
Pisagor'u yalnızca cinsellikten tamamen vazgeçmiş en yakın öğrencileri onu görebilirdi. Diğer öğrencilerine ise perde arkasından ders verirdi. Pisagor'un öldükten sonra tekrar dirilip dünyaya döneceği inancı öğrencileri arasında çok yaygındı. Pisagorcular için sayılar kutsaldı ve tüm sayıların rasyonel olduğuna inanırlardı. Ancak bu inançları bir gün büyük bir tartışmaya yol açtı. Rivayete göre Pisagor'un öğrencilerinden Hippasus, Pisagor teoremini kullanarak irrasyonel sayıların var olduğunu ispatladı. Bu keşif Pisagor'un temel inançlarına ters düşüyordu. Söylenenlere göre Pisagor bu duruma öfkelendi ve Hippasus'u kayıkla gezinti sırasında boğarak suya attı. Ve bu olayı diğer öğrencilerine unutmamaları gerektiğini söyledi. Pisagor'un kurduğu tarikat büyük bir takipçi kitlesi kazanmıştı. Ancak bu takipçilerin dışında kalanlar arasında ona karşı bir kıskançlık ve düşmanlık da gelmişti. Bu da o dönemin bazı toplumsal ve dini yapılarıyla çelişebilirdi. Pisagor'un köleliğe karşı çıkması ve ruh göçüne inancı dönemin bazı güçlü grupları tarafından tehlikeli olarak görülüyordu. Pisagor ve takipçilerine yönelik bu düşmanlık sonunda bir isyanı körükledi. Onun öğretilerine karşı çıkan bir grup Pisagorcuları yok etmeye karar verdi. Efsaneye göre Pisagor'un evi bu isyan sırasında saldırıya uğradı ve ateşe verildi. O sırada kaçmaya çalışan Pisagor bir fasulye tarlasının önüne gelir. Ancak fasulye yasağını ihlal etmemek için tarlaya girmek yerine ölmeyi tercih ettiği söylenir. Ve son olarak listenin 5 numarasında bulunan dünya dışı varlıkları araştıran bir tarikatla tanışın. Majestic 12 Tarikatı. 1947 yılında New Mexico çölünde yaşanan bir olay dünya tarihinin akışını sonsuza dek değiştirdi. Roswell olayı olarak bilinen bu esrarengiz UFO kazası, Amerikan hükümetinin en karanlık sırlarını saklamak için kurduğu gizli bir örgütün doğuşuna yol açtı. Kurulan bu örgütün adı Majestic 12 idi. Majestic 12, 1947'de Başkan Harry Truman tarafından kurulan yüksek düzeyde gizli bir çalışma grubuydu. Amaçları dünya dışı varlıklarla temas ve bu varlıkların teknolojilerini incelemekti.
Bu gizli örgütün varlığı ilk kez 1984 yılında ortaya çıkan belgelerle ifşa edildi. Bu belgelerde dönemin en etkili bilim insanları ve askeri yetkililerin isimleri yer alıyordu. Bu kişiler arasında Albert Einstein ve Robert Oppenheimer gibi ünlü isimler vardı. Majestic 12 örgütünün amacı dünya dışı varlıklarla ilgili tüm bilgileri toplamak, incelemek ve gerektiğinde gizli tutmak olduğunu ortaya koyuyordu. Roswell kazasında elde edilen teknoloji, iddialara göre Amerikan askeri ve bilimsel araştırmalarında devrim yaratacak potansiyele sahipti. Ancak bu teknolojinin yanlış ellere geçmesi insanlık için büyük bir tehdit oluşturabilirdi. Majestic 12'nin faaliyetleri sadece Roswell olayı ile sınırlı değildi. 1950 ve 1960'lı yıllarda dünya genelinde birçok UFO gözlemi ve temas raporları bu gizli grubun ilgi alanına girdi. Her bir olay dikkatlice incelendi ve elde edilen bilgiler gizli arşivlerde saklandı. UFO araştırmacıları ve komplo teorisyenleri bu belgeleri insanlığın en büyük sırrını ifşası olarak gördü. Ancak Amerikan hükümeti belgelerin sahte olduğunu iddia ederek örgütün varlığını reddetti. Majestic 12'nin varlığı hala tartışmalı. Belgelerin sahte olduğu iddiaları, hükümetin gizli tutumu ve konuyla ilgili bilgi verenlerin ani ölümleri olayın üzerindeki gizem perdesini daha da kalınlaştırıyor. Bu örgütün gerçekten var olup olmadığı belki de hiçbir zaman kesin olarak bilinemeyecek. Majestic 12'nin gerçekten var olup olmadığı bilinmese de dünya dışı varlıklarla temas konusundaki spekülasyonlar ve teoriler devam ediyor. Başka bir gizemli keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.